Dostlar hepinize merhabalar. Bugün yine dolu dolu bir bölümle karşınızdayım. Bugün Day Trader'ın günlüğünde savaşı, altını, petrolü, doğalgazı, S and P beş yüzü, A B D verilerini ve bunların Bitcoin olan etkilerini konuşacağız. Dostlar videoya ilk olarak savaşı anlatarak başlayacağım. Çünkü diğer tüm haberler bu savaştan etkileniyor ve bu savaş çevresi şekilleniyor. Hazırsanız başlayalım. Cuma günü sabah yeri sularında İsrail ordusunun otuz altıncı tümenine bağlı kuvvetler Gazze'de kara harekatının yolunu açmak için çalışmalara başladılar. Daha sonra ise Gazze'de tüm iletişim ve elektrik kesildi. Aslında bu kara harekatının olacağını bize anlatıyordu. Dün de sabah sekiz buçukta İsrail Savunma Gücü I D F'in yayınladığı resmi bir bildiriyle Gazze'ye kara harekatının başladığı duyuruldu. İsrail ordusu Gazze'ye piyadeler ve zırhlı kuvvetlerle ve istihkam güçleriyle girip Hamas hedeflerini vurdu. İsrail aynı zamanda Hamas'ın askeri altyapısını hedef aldıklarını ve Hamas'ın deniz ve hava kuvvetleri komutanlarını öldürdüklerini söyledi. Bu olurken ise A B D üslerine saldırılar sürmeye devam etti. A B D'nin Ayn el Esad üssünde Iraklı milisler drone saldırısı düzenlediler. A B D'nin Suriye'deki Karel Hacir hava üssünün yakınlarında iki bomba düştü. Abu Hacer havaalanında ise başka bir drone saldırısı yaşandı. Bunların yanı sıra Irak İslami Direniş Mücahitleri Erbil Havaalanı bitişindeki Amerikan işgal üssüne saldırdılar. Bu gelişmelerin ardından Pentagon yetkilileri bu saldırıların İran'a bağlı gruplar tarafından gerçekleştirildiğini bir basın toplantısında öne sürdü. Pentagon eğer bu saldırılar devam ederse İran'ın sorumlu tutulacağını da belirtti. A B D bu açıklamanın ardından Suriye'nin doğusundaki Abu Kemal'de İran devrim muhafızları ve onunla bağlantılı gruplar tarafından kullanılan iki tesise saldırı düzenleyeceğini bildirdi. A B D'nin bu tehditlerine karşı İran bölgede geniş çaplı bir tatbikat başlattığını duyurdu. Bu tatbikatın aslında gözdağı olduğunu hepimiz anlıyoruz. Yani dostlar, İran ve A B D arasındaki gerilim artarak devam ediyor. A B D İran proksileri üzerinden A B D üslerine saldırıldığının farkında. Eğer A B D İran'a veya İran kontrolündeki bir bölgeye saldırı düzenlerse savaşın kontrolden çıktığını görebiliriz. Biliyorsunuz Çin bölgeye savaş gemileri göndermişti. Rusya'da Filistin insan haklarını koruyan açıklamaları vardı. Bu kutuplaşma tehlikeli. Petrole geçelim. Petrol, İsrail'in Gazze'yi kara harekatı başlatmasının ardından haftaya alıcılı başlayacaktır. Petrolde ilk direnç doksan dört dolar. Ben buraya hızlıca gideceğini düşünüyorum. İran proksilerinin A B D'ye saldırmaları, enerji boru hatlarındaki patlamalar veya enerji trafiğindeki olası sorunlar petrolün fiyatını arttıracaktır. Uzun vadede ise, yani eğer bir uzlaşma bulunmazsa bu savaşta, petrolün yüz on ile yüz on dört dolar arasında gittiğini görebiliriz. Altın da savaştan etkilenmiş durumda. Altın cuma gecesi savaş başlayacağı haberleriyle iki bin dolar direncini kırıp günü iki bin altı dolarla kapatmıştı. Pazartesi altının iki bin kırk dolara gitme ihtimali yüksek. Eğer burası kırılırsa altının tüm zamanların en yüksek seviyesi olan iki bin seksen dolara gidecektir. Altının T L grafiği de bu durumdan aynı oranda pozitif olarak etkilenecektir. Doğalgaza geçelim. Savaşın başından beri çatışmaların enerji hatlarına olası etkilerinden bahsediyorum. Eğer doğalgaz nakil hatlarına bir zarar gelirse veya üretimde durmalar olursa doğalgaz fiyatının hızla arttığını görebiliriz. Goldman Sachs analistlerine göre Orta Doğu'da gerilim nedeniyle Mısır'ın sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatı zaten etkilenmiş durumda.
Avrupa'da doğalgaz fiyatları Gazze kara harekatı haberinden sonra savaşın genişleyerek enerji arzını aksatabileceği endişeleriyle yüzde beş nokta üç yükseldi. Savaşın başından bu yana ise doğalgaz yüzde otuz arttı. A B D doğalgazı şu an elli dört dolar seviyesinde ve burası önemli bir direnç. Eğer burası kırılırsa fiyat hızlıca altmış dolar seviyelerini bulabilir. Bunun gibi gelişmeler kışa girerken doğalgaz fiyatını A B D'deki enflasyonu daha da arttırabilir. Petrol ve doğalgaz fiyatları eğer savaş sebebiyle artarsa A B D ve A B D'de enflasyonu arttıracağı için Powell'ın bahsettiği gibi faizler daha uzun süre daha yüksek kalabilir. Sonuç olarak da faizlerin düşmemesi, likiditenin az olmasından dolayı bu durum borsaları ve Bitcoin'i olumsuz etkileyebilir. Amerikan borsası S and P beş yüze geçelim. S and P beş yüz geçtiğimiz hafta Alphabet, Meta ve Tesla gibi büyük şirketlerin kötü gelen kazanç raporlarından sonra dört bin iki yüz on bir seviyesini kırdı ve dört bin yüz yirmi üç desteğini ziyaret etti. S and P beş yüz böylece tepeden yüzde on düzeltme yapmış oldu ve resmi olarak düzeltme bölgesine girdi. Pazartesi günü savaş haberleriyle dört bin altmış desteğine bir test gelebilir. Bu seviyenin tutması lazım. Tutmadığı durumda üç bin sekiz yüzlere kadar bir yolculuk başlayabilir. Şimdi de A B D verilerini inceleyelim. A B D gayri safi milli hasılası üçüncü çeyrekte yüzde dört nokta üç olan beklentiden üzerinde olarak yüzde dört nokta dokuz arttı. Bu iyi bir haber. Bu iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde bu yana kaydedilen en büyük artış ve A B D gayri safi milli hasılası yüksek faiz oranları ve jeopolitik gerilimlere rağmen üst üste beş çeyrektir artıyor. Bunun yanı sıra on dört Ekim'de sona eren hafta için devam eden işsizlik başvuruları ise altmış üç bin artışla bir milyon yedi yüz doksan bine yükseldi. A B D gayri safi milli hasılasının yüksek gelmesi ve işsizliğin hafiften artması Powell için pozitif. Petrol artmayı durdurursa daha uzun süre daha yüksek faiz söylemleri bir nebze olsun durabilir. Çekirdek kişisel tüketim harcamalar endeksi ise yüzde üç nokta yedi olan beklentilere paralel olarak yüzde üç nokta yedi geldi. Endeks son üç ayda ilk kez düşüş gösterdi. Öncelikle F E D enflasyon verisine ziyade kişisel tüketim harcamaları verisini dikkate alıyor. Bundaki sebep ise enflasyon verisinin sadece kentsel alanda yaşayan insanların ekonomik durumunu dikkate alırken kişisel tüketim harcamalar endeksi tüm ülkenin ekonomik verilerini dikkate alıyor. Bunun için daha kapsayıcı. Kişisel tüketim harcamalar endeksinin düşük gelmesi iyi haber. Çünkü enflasyonun düştüğünü gösteriyor. Kişisel gelirlerin beklenti altında kalması Fed'in gelirler politikasının bir nebze de olsa çalıştığını gösteriyor. İnsanlar daha az gelir elde etsinler ki daha az harcasınlar, talep düşsün, enflasyon düşsün. Bu bağlamda piyasa şu an bir Kasım toplantısındaki faiz artışı olmamasını kesin görüyor. Faiz artışı olmaması ihtimali on üç Aralık toplantısı için ise şu an yüzde yetmiş sekiz. Bitcoin için ise kişisel tüketim harcamaları verisinin düşük gelmesi faiz artışlarını durdurup bir an önce faiz indirimlerine geçileceği bahsini güçlendirdiği için pozitif. Bir an önce faizler inmeye başlasın ki para bollaşsın, ucuz krediler piyasaya girsin ki Bitcoin dahil riskli varlıklara para girsin, yükselişler başlasın. Bitcoin fiyat hareketine geçelim. Bitcoin'de fiyat otuz üç bin üç yüz ve otuz beş bin arasında konsolide olmaya devam ediyor. otuz bir bin sekiz yüz üzerinde kaldığı sürece fiyat bu Bitcoin için olumlu. Fiyat otuz beş bin üzerine çıkarsa yükselişler hızlanıp önce otuz altı bine sonra da otuz sekiz bine gidebilir. Olası bir E T F kabulünden ise kırk sekiz bin çok uzak bir hedef değil. Bitcoin'in haritasına geçelim.
Bitcoin'de kümülatif hacim farkı olan C V D düşerken Open Interest hafif artıyor. Bu bize otuz altı bine gelen iğne sonrası shortların baskın olduğunu söylüyor. Alışlar otuz bir bin sekiz yüz desteğine kadar istekli olsa da satış tarafında emir yok. Büyük bir hacim gelse otuz altı bine rahatlıkla gider diye düşünüyorum. Çünkü alışlar karşılayacak yeterli satış emri yok. Bunu ısı haritasında görüyoruz biz. Bitcoin likidasyon haritasına bakalım şimdi de. Bitcoin'de otuz üç bin sekiz yüz, otuz üç bin altı yüz, otuz üç bin üç yüz, otuz iki bin yedi yüz çevrelerinde yüksek kaldıraçlı longların likidasyon seviyeleri var. Zıttında otuz dört bin üç yüz elli, otuz dört bin dört yüz elli, otuz dört bin altı yüz, otuz dört bin yedi yüz ve otuz dört bin sekiz yüz çevrelerinde yüksek kaldıraçlı shortların likidasyon seviyeleri var. Dostlar, geleneksel piyasalar makro haberlerle ve savaşın riskleri nedeniyle aşağı doğru gitse de Bitcoin'in olası bir E T F haberiyle geleneksel piyasalardan ayrıştığını görüyoruz. Bu bağlamda ben market maker olsam fiyatı yükseltir, likidasyon haritasını gördüğüm short'ta likit ederdim. Bugünlük bu kadar dostlar. Bitcoin fiyatındaki hareketi takip etmeye devam edeceğim. Bu aralar kaldıraç işlemlere uzak durmakta fayda var. Anında haber almak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Herkese iyi günler.